Merhaba, ben Farah Yurdözü. Biliyorsunuz yaklaşık bir aydan beri kanalımda sizlerden gelen mesajları okuyorum, yaşadığınız deneyimleri yorumluyorum ve daha önce hiç kimseyle paylaşamadığınız, çekindiğiniz, yanlış anlaşılmak istemediğiniz, bu nedenle sadece kendinize sakladığınız olayları bana açıyorsunuz. Ben de bunlar üzerinde kendi araştırmalarım doğrultusunda yorumlar yapıyorum. Ayrıca ilginize çok teşekkür ederim. 2 gün önce bana bir soru geldi. Dediniz ki canlı yayın yapmayı düşünüyor musunuz? Evet, kesinlikle canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Ama nasıl bir canlı yayın? Ben tek başıma kameranın karşısında konuşarak değil, canlı yayında sizleri konuk etmek istiyorum. Evet, canlı yayında sizleri konuk etmek ve yaşadıklarınızı ya da sorularınızı ya da merak ettiklerinizi bu canlı yayın sohbetlerimizde sizlerden duymak istiyorum. Tabii ki adınız, yüzünüz gizli kalmak koşuluyla. Ama eğer diyorsanız ki benim için gizlilik önemli değil, ben yüzümü ve adımı gösterebilirim, nasıl arzu ederseniz. Fakat onun dışında her zaman için sizin tercihleriniz, sizin özeliniz benim için değerlidir. Nasıl yapacağız, ne yapacağız? Bana e-mail atın. Katılmak istiyorsanız eğer farahyurdozuistanbul@gmail.com, biliyorsunuz e-mail adresim çok kolay. Zaten e-mail adresimi bulamasanız bile kanaldan da mesaj atabilirsiniz. Facebook'tan, Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Evet, bana ulaşın. Katılmak istediğinizi bildirin ve bir tarih belirleyelim. Belki bir yayında 2 kişiyi konuk alırım ayrı ayrı. Ve böylece sesinizi daha geniş çevrelere duyurma imkanınız olur. Bu ne anlama geliyor? Başkalarına da cesaret vereceğiz. Artık saklanmak zorunda kalmayacaklar. Yalnız olmadıklarını anlayacaklar. Her şeyden önemlisi bu deneyimleri yaşayan dostlarımızın yalnız olmadıklarını bilmeleridir. Uzun konu. Canlı yayında ayrıntılı konuşuruz. Evet, mesajlarınızı bekliyorum. Davetlisiniz. Bundan sonra canlı yayınlarda birlikte olacağız. Sohbetlere devam edeceğiz. Ve ayrıca sadece tabii sohbet etmek değil, kitap önerileri vermek istiyorum sizlere. Film önerilerinde bulunmak istiyorum. Çünkü Araştırma kitapları, belgesel kitapların ötesinde birçok konulu filmde de gerçek olaylardan yola çıkılarak yazılmış senaryolar var. Bu konuda ne kadar çok bilgi edinirsek o kadar çok aydınlanacağız, inanın bana. Tekrar ediyorum, Farah Yurdozu İstanbul @gmail.com. Canlı yayında beraberiz. Görüşmek üzere.